Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'te T P veren haritalara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyütece tıklıyoruz. Ada kodunu gösteriyorum. Kodumuz bu. Enter diyorsunuz. Buradayken seçiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Şimdi özel moda çekmeyi göstereceğim. Eğer siz de herkes açıkçasında ise T P gelmez. Sadece özel modda veriyor. Seçti, oynadı. Seviye kasacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar ama bu haritada bir ada sürümü var gördüğünüz gibi. Eğer sizde farklı bir sürüm yazarsa ne olur? T P vermez. Sürüm aynı ve hala da T P vermiyorsa arkadaşlar limit aşımına uğramışsınızdır. Onun için yirmi dört saatte ekleyin. Eğer bu haritanın da sürümü değişmediyse gelin T P'nizi kazanın. Bir de arkadaşlar sizlerden o kadar beğeni istiyorum video işinize yaradıysa. Ama beğeni atmıyorsunuz, neden ya? seksen beğeni vermek bu kadar mı zor? Tekrardan diyorum arkadaşlar, seksen beğeni verin, ben de çok hızlı bir şekilde yeni haritaların videosunu çekeyim. Şimdi arkadaşlar kanala destekte bulunmuş dostlarımız ekrandadır. Bütün üyelerimiz burada arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Diğer sırada da arkadaşlar kanala abone olmuş dostlarımız var. Kanala abone olmuş bütün dostlarımız burada arkadaşlar. Burada bulunmak için kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız. Bir de abonenizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Buradaki kasanın içinden çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra nereye gidecektik? Bakalım. Tam şuraya gideceğiz ya tam. Ya da şura. Tam şuradaki butonun olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Buradayken bir tane ramp atacağız. Bir tane daha. Bir tane zemin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir E simgesi çıkmıyor. Onun için bir tane emot atın. Ve E simgesi çıktı. Sürenin bitmesini bekleyene kadar da arkadaşlar şuradaki hedefleri vurursanız T P'ye geliyor. Gördüğünüz gibi. Yani boşu boşuna beklemeyin. Eğer silahınız da yoksa buradan alabilirsiniz. Hadi şuradaki süre bitsin, ben de şifreyi yazayım. Şifremiz bu arkadaşlar, yirmi dört otuz sekiz. Kontrol ettiriyoruz şifremizi. Ve gördüğünüz gibi şifremizi kabul et. Harita yüklensin, ben de X P noktaların yerlerini göstereyim. Harita yüklendi arkadaşlar. Şuradaki jetpack'i alıyoruz. Ve tam şuraya gideceğiz.
Buradayken arkadaşlar aşağı ineceğiz. Ve tam şuradaki sandalyenin üstünde bir E simgesi var. Ve bastığımız gibi arkadaşlar görüyorsunuz otuz dört K otuz beş K X P'ye ulaştık. Umarım siz daha çok X P'ler kazanırsınız bu haritada ve ne kadar X P aldığınızı da yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Tekrardan ahırın olduğu yere gidiyoruz. Buradayken arkadaşlar tam şuraya çıkacağız. Ve simgesi burada. Tekrardan arkadaşlar bastığımız gibi X P glitch'imiz hızlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi de arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Ve tekrardan X P glitch'imiz hızlanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan şuradaki evin olduğu yere gidiyoruz. Tam şuradaki arabayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oraya gideceğiz. Ve simgesi burada. Şimdi arkadaşlar şuradaki yapının olduğu yere gideceğiz. Ve simgemiz arkadaşlar şuradaki taburenin üstünde. Bu haritadaki farm noktasını göstereceğim arkadaşlar. Onun için tam şuraya gideceğiz. Buradayken bir tane emote atın. E simgesi de çıktı zaten. Buraya geldiğinizde arkadaşlar şuradaki hedef tahtaları T P veriyor. Şöyle göstereyim. Umarım ikinci haritada bize bol bol T P verir. İkinci adı kodumuz da bu arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Adamız geldi. Burada seçin. Oyun modumuz da değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten özel moda çekmeyi de gösterdim. Şimdi oyna deyin. Bu arayüz geldiğinde arkadaşlar start'a basın. İkinci haritamıza giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ada sürümü yazmıyor. Yani istediğiniz kadar T P kasabilirsiniz. Ama limit aşımına uğradığınız anda T P vermeyi keser. Onun için yirmi dört saat bekleyin, sonra gelin burada T P'nizi alın. Buradayken arkadaşlar sola dönüyoruz ve tam şuraya gidiyoruz.
Tam şuradaki posterin orada bir tane mod atacağız. Gördüğünüz gibi geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Şuradaki sürenin bitmesini bekleyeceğiz şimdi. Şifremiz bu arkadaşlar. Kontrol ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi kabul etti. Şimdi şurada start yazısını basın. Ve A F K glitch'imiz de başladı. Şimdi haritanın tam şu köşesine gideceğiz. Tamam. Köşeye geldiğimiz için arkadaşlar E simgesi çıktı. Buraya bir kere basın. Şimdi de arkadaşlar şuradaki Fortnite paralarını toplayacağız. Buraya geldiğimizde arkadaşlar buradaki domuzları öldüreceğiz. Şuradaki silahı alıp ya minigun'ı alabilirsiniz ya da şuradaki patlayıcı jeli alabilirsiniz. Hadi şuradaki hayvanları öldürelim. Çok güzel bir harita gösterdim arkadaşlar. İkisi de bize bol bol T P verdi gördüğünüz gibi. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.